Selamünaleyküm kardeşler. Bu kötülük problemi videosunda imtihandan bahsettik. Çok doğal ve insani bir soru olarak Allah neden bizi imtihan ediyor gibi bir soru geldi ve bence önemli bir soru bu. Bu minval pek çok soruya da şey açıyor aslında. Yani kapı açıyor. Ben öncelikle bir noktayı anlatmam lazım bunun için. Siz bu minvalde esasen bunu ateist deist sorular videosu için de anlatmam gerekiyordu. Hani bu soruları soran kardeşler de Müslüman. O da beni çok sevindiriyor. Hani böyle şeyleri düşünmeleri, sormaları, fikir yürütmeleri bunlar önemli şeyler bence. Bunu anlatmam gerekirdi ateist deist videosu için de unutmuşum. Şimdi çok temel bir meselenin üzerinde duracağız. Bunu kader videosunda bir nispi anlatmaya çalıştım. Biz Allah Celle Celaluhu deyince kainatın yaratıcısı olan bir varlıktan bahsediyoruz. Esasen Kur'an pek çok noktayı ispat ederken hep yaratma üzerine inşa eder. Yani Allah yaratıyor, onun söylediğini yapmanız gerekir. Allah yaratıyor, ona dua etmeniz gerekir. Allah yaratıyor, o yüzden şöyle yapmanız gerekir. O yüzden Kur'an'daki sürekli yaratılış vurgusuna baktığınızda, yaratılış vurgulayan ayetlere baktığınızda peşi sıra bir emir gelir genelde. Bir şey emreder ya da yasaklar. Allah yarattığı için bunu yapmaya hak sahibidir gibi bir vurguyla gelir. O zaman bu Allah'ın yaratması olgusuna üzerine inşa edilen bir yapının karşısındayız. Şimdi bu yaratma olgusunu insanlar çok eksik anlıyor bence. Allah Celle Celaluhu'nun sadece ağacı, taşı, toprağı filan yarattığını düşünüyorlar. Allah insanı, varlıkların hepsini, zamanı, mekanı, ondan sonra düşünme biçimlerimizi, nedensellik mesela. Bunu da yarattı Allah Teala. Değil mi? Biz iki olayın peş peşe geldiğinde bunun arasında nedensellik kurma gibi bir zihin yapımız var ve kainatın da böyle işlediğini düşünüyoruz ve bunun üzerinden mesela bilim yapıyoruz. Bu nedenselliği de Allah Teala yarattı. İnsanın çoğunun anlamadığı şey bu. Mesela o yüzden bir şeyin bilimsel açıklamasını, yani nedenselliğini keşfettiklerinde yaratıcının artık gereksiz olduğunu filan sanıyorlar. Yok, hayır, o nedensellik neden var? O da çok önemli. Anladınız mı? Mesela doğal seçilim diye bir şey adam inanıyor. Doğal seçilim varsa doğal seçilimin yaratıcısının olması lazım. Doğal seçilim nereden çıktı ortaya? Yani şimdi varlık denen şeyin biliyorsunuz en soyut kavram olduğu için İslam kelamında da böyle alınır. En soyut kavram varlıktır ve bu yüzden tanımlanamaz. Sadece var olmakla ifade edilebilir. Çünkü üzerine bir sıfat ekleyemezsiniz. Varlık denen şeyi ortaya çıkaran şeydir. Nedensellik varsa bunu ortaya çıkaran bir yaratmadır bu. Doğal seçilim varsa bunu ortaya çıkaran bir yaratmadır bu. Amaçsallık varsa bunu ortaya çıkaran bir yaratmadır bu. O yüzden yaratmanın evveline dair nasıl düşünebiliriz? İnsan aklıyla. Zaman yok, mekan yok, değil mi? Öncelik sonralık sırası yok. Bakın soruların çoğu böyledir. Mesela kader videosunda bunu söyledim. Allah madem bizi yaratmadan önce biliyordu, önce gitti. Allah Teala için önce sonra yok ki, yaratmadan önce yok. Yaratmadan önce zaman yok. Neden böyle yaptı? Yani neden bizim yapacağımızı madem biliyordu önceden, neden bizi yarattı? Ve amaç, Allah Teala bunu yarattı. İslam kelamında tartışılmış bir konudur bu. İşte Allah garaz, yani amaç güder mi? Çünkü amaç bir ihtiyaçtır. Bir ihtiyaca binaen olur. Bir amaç, işte mesela bunlar çok böyle beynin yandığı noktalar biraz daha. Hani bunun üzerine tefekkür edin diye biraz da şey yapıyorum. Amacı da yarattı Allah Teala.
Anladın mı? Yani amaçsal, nedensel, zamansal ve mekansal bir fikirle Allah Teala'nın zatı hakkında düşünmek mümkün değildir. Peki o zaman Kur'an'da pek çok böyle şey var. Ben bunu muhkem müteşabih ayetleri incelerken, yani tefsir usulünde anlatırken orada çok trik bir cümle söyledim. Çok az kişinin dikkat ettiğini sanıyorum ama çok önemli bir cümleydi benim açımdan. Kur'an'daki en büyük teşabüh, yani müteşabihlik, Allah Teala'nın bir kula hitap ediyor olmasıdır. Anlamamızı, yani en azından Allah Teala'yı anlamamızı en zorlaştıran kısımlardan birisi budur. Çünkü bizim kotamıza göre konuşuyor. O zaman işte bir zaman var, mekan var vesaire var. Bu bir teşabühtür. Yani ciddi düşünüldüğünde hiç kimse bu teşabühün üzerine kolay kolay çıkamaz. Hatta ben bu bağlamda yaratmanın kainatın aksiyomu olduğunu düşünüyorum. Aksiyom nedir? İşte mesela Öklit teoremini kurarken iki doğru, paralel iki doğru birbiriyle asla kesişmez. Bu bir aksiyomdur, bir kabuldür. Ve bu kabulün üzerine bütün sistem inşa edilir. Yaratma İslam'ın ve kainatın aksiyomudur. Başlangıç noktasıdır. Aksiyomun evveline düşünülmez. Anladınız mı? Ve yaratmasız da hiçbir noktaya çıkamıyorsunuz. Yani hangi düşünce tipi olursa olsun, hangi ateist yapı olursa olsun, evrim kuramını kabul etse bile adam doğal seçilimin nereden geldiğini açıklayamayacak. Değil mi? Maddenin nereden geldiğini açıklayamayacak. Hadi canlıyı açıkladım, maddeyi nasıl açıklayacaksın? Tabii ilk canlıyı açıklayamayacaksın bu sefer de. Gibi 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 gibi. İşte adam Big Bang diyor. Big Bang'de yani orada gene bir varlık var. Bir var var. Yokluktan gelmiyor ki. Bu açıklanması mümkün olmayan bir şeydir. O yüzden kainatın aksiyomudur yaratılış. Yaratılışın evveline dair sorulan soruların, yaratmanın evveline dair sorulan soruların tamamı neredeyse anlamsızdır. Benim kanaatim bu. Değişir mi kanaatimiz? Büyük bir kısmı değişmez Allah izin verirse. Yani belki burada çok büyük kesin şeyler söylemek istemiyorum. Zor bir konu bu. Ama söylediklerimin doğru olduğunu düşünüyorum aklen. O yüzden pek çok soruda bunu görürsünüz. Özellikle ateist, deist sorularda bunu çok görürsünüz. Şahıs Allah'mış gibi düşünmeye çalışır. Yani işte niye şöyle yaratmadı, niye böyle yapmadı, dünyayı niye böyle yapmadı filan. Bunlar hep Allah gibi düşünmeye çalışmaktır. Hep İslam inancı açısından bakıldığında hiçbir tutarsızlık doğuramazsınız bu konuda. Çünkü Allah gibi düşünemezsin. Bu çok basit bir şeydir. Peki neden o zaman hani imtihandı madem anlayamıyoruz niye şey? Hayır, şunu anlatmıştır Allah Teala bize. İmtihan olmamız gerçeğini kavrayacağımız kadar doneyi vermiştir bize. Bu bizim için yeterlidir. Değil mi? Yani bu şuna benzer. Haşa Allah Teala bizim misallerimizin üzerindedir ama bir işçiye bir mühendis iş verse, işçi de hani o yaptığı ördüğü duvarın neye yarayacağını bilmese ama yapması gerektiği ve nasıl yapacağı detaylı bir şekilde anlatılsa, sonra işçi dese ki ben anlamadım bu duvar ne işe yarayacak yapmıyorum dese, bu işçi ceza alır. Çünkü mühendis gibi kavrayamaz olayı. Haşa Allah bizim misallerimizin üzerindedir. Allah Teala bize yapacağımız işle ilgili detaylı doneler vermiştir. Neden yapmamız gerektiğiyle ilgili detaylı doneler vermiştir. Ama ne için yaptığımız konusunda bizim kotamız kaynaklı bir problem var.
O yüzden ben önümdeki temel, bazal probleme bakarım ve bu imtihanı yapmaya çalışırım. Çünkü bununla ilgili yeterli sayıda kanıt var önümde. Fakat niçin? Niçin Allah için mümkün bir soru değildir. Niçin bir amaçtır. Allah amacın da yaratıcısıdır. Ve kendi yarattığından bağımsızdır Allah Teala. Yani bu mesela bugün her ne kadar Selefi tandans üzerinde konuşuluyor olsa da ben burada Selefilerin kanaatinin doğru olduğu kanaatinde değilim. Özellikle zaman, ben bunu denk geldiğim için söylüyorum. Allah zaman ve mekandan münezzeh sözüne itiraz eden Selefiler gördüm. Bu çok hatalıdır bence. Yani zamanın içine girebileceğini düşünmek Allah Teala'nın veya mekanın içine girebileceğini düşünmek. Allah Teala bu ikisini de yaratmıştır zaten. Ha bir beşere hulul etmiş, haşa kella. Ha bir zamana ve mekana hulul etmiş. İkisi de yarattığı şeyin içine Allah'ın girdiğini düşünmektir. Haşa. Allah bundan münezzehtir. Bizim algımızın da çok ötesindedir. O yüzden zatı hakkında düşünmeyin diyor Nebi Aleyhisselam. Çünkü zatını kavramak mümkün değildir. Ben bu kanaatteyim en azından. Ama işte hocam işte Allah Teala garazlı bir ifade, hani amacı var gibi Kur'an'da mesela hitaplarda bulunuyor işte vesaire. Yani ben bunların mesela yani bize hitap ettiği için böyle olduğu kanaat. O yüzden Allah'la ilgili, zatıyla ilgili hükümler vermemeye çalışın. Ve Allah'mış gibi düşünmeye çalışmayın. Bu çok hatalı bir şey. Ya en azından şöyle, siz Allah'la ilgili bir şeyler düşündüğünüzde karşınızdaki de size cevap veriyorsa o da Allah'mış gibi düşünmeye çalışıyor. Verdiği cevabın yanlış olduğunu bilin. Çünkü kimse Allah gibi düşünemez. Ha şöyle düşünür, Allah'ın hikmetlerini, bize indirdiği şeriattaki hikmetleri anlamaya çalışırız. Bir beşerin aklının varacağı son nokta budur. Ha burada şöyle bir bazen geliyor yüzeysel itirazlar. Hocam işte aklı şöyle yapıyorsun. Hayır. Aklın en temel fonksiyonu, bakın en temel fonksiyonu, ilk konuşulacak meselesi akıl neyi kavrayabilir mesele. Akıl neyi kavrayabilir? Önemli olan bu sorudur. O yüzden bak büyük filozoflara baktığınızda, çok büyük filozoflara baktığınızda ilk çözmek istedikleri şey ontoloji ve epistemolojidir. Felsefenin özü budur. Nedir? Varlık ve bilgi. Yani bir varlık sınıflaması yapma, varlığı inşa edebilme, sonra bu varlığın ne kadarını epistemede anlayabiliriz, hangi vesilelerle anlayabiliriz. Hatta bir kısmı anlamayı öne almıştır, epistemeyi öne almıştır. Ondan sonra varlık sınıflaması yapar. Yani anlayabileceği şeyler üzerinden gitmeye çalışır. O yüzden ilk önce aklın sınırını çizmek gerekir. Kardeşim benim aklım Allah Teala'nın zatı hakkında düşünmeye yetmez. Çünkü benim aklım zaman, mekan kotalıdır, nedenseldir, amaçsaldır ve ben bunlar olmaksızın düşünemem. Çok doğal bir şey. Değil mi? Buna işte kader videosuna örnek vermiştik. Yani şunu aynı zeminde anladığınızı varsayın. Böyle bir şeyi insan tahayyül edemez. Bir anı yazmakla geçen gün şöyle oldu, şu an böyle oluyor, ileride şöyle olacak. Bu üçü aynı şeydir. Bunu hayal edebiliyor musunuz böyle bir şeyi? Bir kehanetle geçmişi anlatma aynı şeydir.
Zaman yani aynı şey değildir de gerçi zamansızlıkta, ama bunun aynı olduğunu düşünemezsiniz siz. Zaman, sürekli zaman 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 kotalısınız. O yüzden insan kotasının üzerinde durmayı bilmeli. Ama şu olmasaydı eğer Allah Teala bizim imtihan edildiğimizle ilgili yeterli doneyi bize göstermeseydi, yeterli delili önümüze koymasaydı biz o zaman derdik ki yani niye bizi böyle hani bu zulme giden bir şey. Ama hayır, önümüze yeterli sayıda delil koymuş ve imtihan ediliyorsunuz, bana itaat etmeniz gerekiyor diye bir hitapta bulunmuş. Ve biz o zaman Allah'ın zatını anlama gereksinimi duymayız. Bugün de duymuyorsunuz zaten. Yani patronunuzun işini yaparken tanımadığınız bir patron, çok büyük bir holdingde çalışıyorsunuz. Orada detay bir iş yapıyorsunuz. Oradan tepeden gelen emrde o şahsın gözettiği maksadı her zaman anlayamazsınız. O yüzden dünya çok kompleks bir imtihan sahası. Allah'mış gibi düşünmek zaten o açıdan bile, yani bu söylediklerimi bilmeseniz bile çok komik olur. Yani şu dünyada gördüğünüz bütün karmaşıklık ve kompleks yapı, bakın insan psikolojisi için düşünün. Bir şahsın yetiştiği ortamlar, karşılaştığı etkiler, birisinin tebessümü bile o şahsı inşa eder. Bu muhtemelen kaderdir. O şahsın daha sonra tercihleri, yaptığı her şey, karşılaştığı her şahıs, içinde bulunduğu toplum, o toplumun geçmişi, tarihi, değil mi? Değerleri, gelenekleri. Bakın müthiş kompleks bir yapı, müthiş kompleks bir imtihan içindeyiz. Yani bu da sadece benim böyle ilgilendiğim branşlarla ilgili gördüğüm şeyler. O yüzden bu kompleks imtihanı böyle orasından şöyle olmasaydı daha iyi olur muydu şeyi biraz çocukça kalır. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.